Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan Dream League Soccer iki bin yirmi bir oynuyoruz. Dün de oynamıştık ve bir bir berabere kalmıştık. Arkadaşlar ben video haricinde oynadım ve bronz kupayı aldım ve amatör kümeye yükseldim arkadaşlar. Burada şu an ikinci sıradayız, yani daha hiç maç oynamadım. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Sakat oyuncularımızın bazıları iyileşmiş mi? Bu arada arkadaşlar elli dokuzluk bir defans aldım. Onu nereye koyayım diyeceğim. Şu elli altılığın yanına, yani yerine koysam iyi olur arkadaşlar. Şimdilik orta sahalarım sakat iki tanesi. Yani arkadaşlar böyle iyi gibi şöyle. Evet, formamız bu kalsın. Ev sahibi formamız ve oynaya diyelim. Den Haag versus Kralspor. Başla Mai, Monteiro, Firmino.
And we're off. This should be an entertaining game. Well cut out. What a well-timed tackle. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Bu arada arkadaşlar çarşamba günü P U B G videomuz geliyor. Şimdi Freire almaya çalıştı, alamadı.
Confident pass.
Tavares.
And this really takes the pressure off the defence.
Şimdi Mai Firmino'yu atacaktı, atamadı.
Well,
El Kaiti.
he's unstoppable with the ball, and he's won it back for his team.
Ondan Firmino'ya. Firmino şimdi şöyle güzel bir pas, yetişebilir mi? Mai maalesef yetişemedi ama aldı.
Not a good decision there.
Yine kaptırdı.
This could cost his team. Good distribution.
Arkadaşlar nedense video oynarken kazanamıyorum. Geldi inşallah bu sefer kazanırız.
Good ball.
De arkadaşlar benim kapattığım bir YouTube kanalım daha vardı.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Oyun serileri dünyasıydı onun adı da.
Night-time setting, absolutely perfect for football.
Onda da arkadaşlar yine oyun videoları çekiyordum.
Let's hope the weather holds out.
Yani şöyle Mai şimdi Firmino'ya gidecek mi?
He's headed the ball forward.
Basmayacaktım be. Zannettim o alacak, topu alayım diye bastım. Dakikalar yirmi altı.
Throw is The defender could be in trouble here.
Roberto Firmino. Şimdi iyi bir atak şansı. Roberto Firmino.
Firmino shoots.
Gol! Dakikalar yirmi dokuz. Mai. Mai'nin golle durum bir sıfır.
Well, let's take another look at that. Celebrations are over as the ref starts things up again. And he's back in possession. Firmino. Well timed then. Great defending.
Ve kaptırdık.
Easy for the goalkeeper there.
Dakikalar otuz yedi bir sıfır öndeyiz deplasmanda.
Thrown out by the keeper.
Messner
It's with the defender now.
alamadık. Neville şimdi koşu alamadı.
Nice work there. Played in field. Sends it long.
Tavares. Roberto Firmino'ya geçerse güzel bir atak şansı olabilirdi ve Firmino aldı da.
Oh, quality defending there. Oh, this could be costly.
Firmino, Roberto Firmino ama korner.
Is this a goal? Shoots and got a good hand behind that. Referee indicates a corner.
Korner bizim dakikalar kırk beş oldu arkadaşlar.
Let's take another look at that. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Ve kırk beş artı bir verilecek.
Corner taken long. Here's the shot.
Monteiro güzel bir voley ama olmadı.
Can they make something of this?
Ahman Pearson kullandı kornerini.
He's hitting it long.
Mai Mai şut atamadı Mai.
Chance here. And he hits it.
Şimdi Monteiro ama out.
What a hit. Oh, there's a real chance.
beş artı bir bitiyor.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Kesin topu havadayken bitecek.
Cleared forward by the goalkeeper. It's half-time and a chance for the managers to have their say.
Evet. İkinci yarıya geçiyoruz. Ama ondan önce reklam karşıladı bizi. Zaten olmazsa olur mu reklam arkadaşlar?
How to start trading on I Q Option?
Bekleyelim.
First, install the app and create an account. Make a deposit.
Tabii arkadaşlar şunu geçiyoruz. Şu resimlerin de geçmesini bekliyoruz. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
So we're ready to go again for another forty-five minutes.
Johnson, El Kayati, Kayati.
He loves to run with the ball.
Aston alamadı.
Passed well.
Emers. Ahman Pearson koşmadı arkadaşlar. Şimdi gol yeriz ve evet.
Oh, he shoots. Oh, it's the equaliser. It's all square. Great finish there.
<sighs>
But to pull off a fine volley like that, well, you're always going to be troubling the goalkeeper. And they're back in the game thanks to his efforts. They'll push for the lead now. Ooh, well intercepted. The ball played back. The attacker is in possession. And it's opened up here. Shoots. Oh, no.
Gol.
Finish there.
iki bir öne geçtik arkadaşlar.
He's scored a brace.
İşte bu, işte bu. Kral Spor budur.
And we're back underway, but how will this team respond?
Dakikalar altmış, durum iki bir.
It's with the striker. Not going easy on the opposition today. They're hungry for more. Oh, the player boots it away.
Şöyle almaya çalışalım. Taç, taç bizim herhalde, evet.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Gray, Neville, May lütfen al topu ama olmadı.
That one has gone out of play.
Şöyle oyuncu değişelim.
Well, he's very much in control of this game, and he hasn't had to show it.
Aa, olmadı. Neden?
Şimdi
Good ball.
Elston koşuyu alamadı. Emers. Tavares topu aldı. Firmino'ya verdi ama ve aldı da Firmino. Şimdi Firmino şaşırttı ama penaltı, işte bu. Tabi ceza sahasının içinde arkadaşlar. Penaltı. Şöyle.
He saved it. Great reflex.
Aa, gol mü? Yok.
Has a crack. Good effort there.
Arkadaşlar ya.
The replay will give us a closer look.
Ama arkadaşlar ben ortaya atmadım. Hatta çubuğa gördünüz. Ortaya atmadım ama ortaya gitti top nedense. Şimdi Roberto Firmino. Şöyle Maye, Maye, Maye. Tekrar Firmino, Firmino ama. Ya şu arkadaşlar şuna deli oluyorum. Tuşa basmadığım halde tuşa basıyor. Bak görüyorsunuz videonun yani şeyini.
Is in possession.
Şimdi Firmino, Firmino. Şut diyecektik, vuramadık.
And he's given possession away in a dangerous place.
Maye gitseydi belki gol olurdu. Dakikalar seksen dokuz. Şimdi doksan. doksan artı üç verildi. Maris alamadı. Urbanski ve Taç. Taç bizim.
Gone up. We're going to have three stoppage time.
Gray. Freyer. Freyer'dan pas ve maçı kazandı.
No doubt in my mind that decision.
Evet.
This player's
Ama Türkmenlik maçında Den Haag bir, Traspor iki. İşte bu. Şu anda üçüncü sıradayız arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şöyle tamam diyelim. Sezon pası arkadaşlar. Buradan ödüller veriyor. Mesela ben epey bir aldım. yirmi altın, yirmi beş altın, otuz altın. Bir tane teknik direktör paketi kırk altın, kırk beş altın, elli altın. Kondisyon gücü bir tane ve altmış altın aldım. Sıradaki ödül altmış beş altın. Eğer şu pasoyu etkinleştirirseniz şu alttaki hediyeleri de yanında alıyorsunuz. Ama etkinleştirmek gördüğünüz gibi yirmi altı lira doksan dokuz kuruş ücretli, yüzden ben yapmıyorum. Şu anda iyi durumdayız arkadaşlar. İleriki videolarda daha da iyi olurum. Ee, evet bu videoda bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.